Gezgin dostlar, herkese merhabalar. Yine Kotor'a düştük. Bir bakalım Kotor'da bizleri neler bekliyor. Hep beraber görelim.
Nah, mate. Oh, knock, knock. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure. You're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure. You're not needed, show you the door. What's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Boring, never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money now, yeah, more tax. Sorted it now, don't worry about that. Boring, yeah, I've never been that. I get paid, bro, just to relax. Yeah, more money, but yeah, more
Kotor yine bildiğimiz gibi bayramüstü olunca bir de buralar efsane kalabalık olmuş. Nerelere gidilir, ne yapılır, ne edilir, millet deli gibi gezmekte. Şu sütünün ne olduğunu bilen bir like atsın bakalım bir. Daha belki videolarımda şundan bahsetmiştim sizlere.
about that. Like, nah, don't worry about that. Something, worry about that. Nah, don't worry about that. Worry about that. Worry about that. Like, nah, don't worry about that. Something real, something raw, not accidental.
Anlam veremediğim bir şekilde felaket bir sıcak var. Beni hiçbir kuvvet bu sefer tepeye çıkarmaya cüret edemez. Anca şehirde gezeceğiz. Görelim bakalım.
They show you the door. What's that? What's that? Yeah, are you sure? Yeah, that's a rental. Yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in the core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Knocking on the door, knocking on the one time, knocking on the door.
Normal şartlarda buraya geldiğim zaman yukarısını es geçmiyordum. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Yukarısını es geçmiyordum ama bu sefer es geçeceğim. Malum bu çocukla geziyoruz bu sefer. Bu sefer bununla geziyoruz. Çok da sıkılmış ama bakalım, yapacak bir şeyimiz yok. Bulacağız buna göre de bir şeyler.
You do, you just read my mind. Nobody gets me except for you, like we're intertwined. Seasons come and go.
Çok efsane bir sıcaklık var. Buralarda neler <laughs> yapacağız bilmiyorum. Şuramdan hala ter akıyor.
Yani normal şartlarda ben buralara sonbahar veya ilkbahar aylarında geliyordum. Ama hani bu sefer ailecek bir gezi yapalım dedik. Gelme fikrim de yoktu açıkçası buralara. Kardeşim sağ olsun beni buralara kadar getirdi ki iyi oldu. Hep beraber gezmiş oluyoruz. Şu anda deli gibi fotoğraf çekiniyorlar bunlar. Ben artık kaç defa geldiğimin haddi hesabı yok. Nerede ne var ne yok hepsini detaylı bir şekilde biliyorum artık. Tamamen sizler için video üretiyorum şu süreçte. İşte bunlar da fotoğraf meraklıları. Deli, deli gibi fotoğraf <laughs> çekiniyorlar. Her köşe başında, her yerde. Telefonumu da aldılar. Seninki güzel çekiyor diye.
Like you do, you just make me smile. And I wanna hold you all the time. 'Cause all I
Normal şartlarda çocuklu seyahat etmemiş olsaydım, yani sıcağa rağmen bir nebze de olsa yukarı çıkmak ister miydim? Evet, isterdim. Oranın manzarası gerçekten muhteşem. Son aldığım duyumlara göre herhangi bir net bilgim yok ama ya ben de şeyde gitmedim. Ana girişe gitmedim de yukarıya çıkışın ücretini 15 euro yaptıkları söyleniliyor. Ama buradan hemen bir göz kırpayım sizlere. Yukarıya çıkışın çok daha ucuzu, hatta bedava olan versiyonu da var. Onu da göz önüne alacaksanız eğer. Şimdi size Kotor'daki en güzel manzara olan yeri göstereceğim. Şu arkamdan yukarı doğru baktığınız zaman şu tepelerin olduğu yerlerde, hatta ortalama şuralarda civarında çok efsane, güzel, tüm Kotor Körfezi'ni görebileceğiniz çok güzel bir manzarası var. İnanın bana buna değiyor. Ortalama iniş çıkış yaklaşık 2,5 saat. Havanın sıcaklığına göre bu sürede çok artabiliyor. 3-3,5 saate kadar olabiliyor. Yanınıza yukarı çıkarken mutlaka aşağıdan su ve içecek, hatta mümkünse yiyecek bile almayı unutmayınız. Çok yorucu bir yolculuk oluyor. Hadi şimdi konumuza dönelim. Kotor'un yüksek dağlarında kaybolan bir altın efsanesi olduğunu biliyor musunuz? Efsaneye göre Lovćen Dağı'nın eteklerinde bir zamanlar büyük bir hazine bulunuyordu. Bu hazine Osmanlı İmparatorluğu'ndan kaçan bir grup soyguncu tarafından taşındığı söyleniyor. Soyguncular Osmanlı İmparatorluğu'nun baskılarından kaçarken zengin bir tüccar tarafından saklanan altınları çalmış ve bu altınları gizlemek amacıyla LovćenDağı'na doğru yol almışlardır. Hikayeye göre dağa tırmanırken soyguncular altınların dağda bir mağaraya gizlenmesine karar vermişler. Ancak o sırada büyük bir fırtına kopmuş ve soyguncuların tamamı dağda kaybolmuş.
Mağarayı bulan kimse olmamış, hazineden de kimse bir şey bulamamış. O günden sonra Lovćen Dağı'nda garip bir şekilde kaybolmuş izler, donmuş cesetler ve eski zamanlardan kalma eşyalara rastlanmıştır. Halkın arasında dağda altınların gömülü olduğuna dair inanç hala sürmektedir. Ancak dağın tehlikeli doğası, zorlu arazisi ve yoğun sis nedeniyle kimse bugüne kadar kaybolan hazineyi bulmayı başaramamıştır. Bugün dahil bölgeye yapılan dağcılık ve keşif gezilerinde bazen gizemli bir şekilde kaybolan turistler ya da dağcılar olduğu söyleniyor. Efsaneye dair ilginç başka bir ayrıntı ise hazineyi saklayan soyguncuların çok fazla altın taşıdıkları için bedensel olarak ağırlaşmış ve neredeyse dağa bağlı hale gelmiş olmalarıdır. Efsaneye göre dağda kaybolan bu kişilerin ruhları hazineyi bulmak isteyenleri koruyor ama aynı zamanda lanetli bir şekilde zarar veriyor. Bu yüzden altınların saklı olduğu mağaranın etrafında kimse uzun süre kalamıyor maalesef. Bazı araştırmacılara göre dağcılar Lovćen Dağı'nın etrafındaki mağaraları hala keşfedilemediğini ve dağda kaybolan bu hazinenin izlerinin bazı eski haritalarda belirlendiğini iddia etmektedir. Ancak bu haritalar zamanla kaybolmuş ve kimse bu haritaları da bulamamıştır. Yine de altınların bulunduğu mağaraya dair izler dağın çok sarp ve yüksek kısımlarında yer alan gizli geçitlerde bulunduğuna inanılmaktadır. Birçok kişi, dağcılar ve araştırmacılar bu geçitlerin bazı yerlerde çökmesiyle veya tamamen kaybolmasıyla taş duvarlarla gizlenildiğine inanıyor. Ancak günümüze kadar kaybolan altınları kimse bulan olmamış.
I am and who I wanna be. No getting old don't bother me. Truth can be a bitter pill, but it'll do you right.
Kotor'da anlatılması gereken o kadar çok şehir efsanesi var ki uzun uzun bir video çeksek yine de sığdıramayız ama bunlardan en enteresan iki tanesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Kotor'daki Tripon Katedrali'nin Çan Kulesi yalnızca mimarisiyle değil aynı zamanda şehir efsanesiyle ünlüdür. Efsaneye göre bu katedralin çanı şehre zarar vermek isteyenlere karşı koruma sağlar. Birçok kişi bu tehlike anında çanın sesini duyduğunu iddia etmiş. Ancak bazılarına göre çan sadece çok büyük bir tehlike anında çalar ve her çaldığında şehri korumak için gizli bir büyü yapılır. Bazı gece vakitlerinde çanın çalması duyulmuş ancak kimse çanın çalanı görmemiştir. Diğer biri ise eski bir lanetli ev. Kotor'un eski sokaklarında gezerken bazı yerel halk Boka Bey yakınlarındaki eski taş evin lanetli olduğuna inanıyor. Efsaneye göre bu evin sahiplerinden biri karanlık bir anlaşma yapmış ve ruhunu kötü güçlere satmış. O günden sonra evin içerisindeki odalardan garip sesler, kapıların kendi kendine çalması gibi olağanüstü olaylar yaşanmış.
Bu ev birçok turistin ilgisini çekiyor ama kimse geceyi orada geçirmeye cesaret edemiyor.
That's the way it goes.
Kotor'da gezerken bu müthiş manzaralar eşliğinde efsaneleri de hep beraber öğrenmiş olduk. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonraki rotalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.